Herkese yeni bir örgü deseninden merhabalar arkadaşlar. Bugün yine böyle gördüğünüz örgü desenini sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizler için şöyle kısa bir parça ördüm. Her zamanki gibi. Şöyle yakından örgü desenimiz, görüntüsü bu şekilde. Birçok örgü modellerinizde kullanabilirsiniz. Yeleklerde kullanabilirsiniz, hırkalarda kullanabilirsiniz, pançolarda kullanabilirsiniz. Görüntüsü de birçok bir o kadar güzel bir model. Şimdi sizlere nasıl yapıldığını hemen göstermek istiyorum. Evet. Desenimiz önümüzde. Hemen şöyle orta kalınlıktan, hatta biraz daha bile kalın olabilir bir ipimiz var. beş numara şişimi aldım. Ve tek e, sayı olacak şekilde ilmeklerimi atıyorum her zaman gibi arkadaşlar. Her zaman gibi dediğim diye bir önceki modelde de aynı şekilde kullanmıştık. Yani ilmek sayımız toplamda bitişinde tek sayı olacak şekilde atıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, on üç, on dört, on beş. Şöyle biraz daha atalım. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Dediğim gibi tek sayı olacak şekilde attığımız için ilmeklerimizi yirmi bir ilmek atarak başlıyorum örgüme. Şimdi hemen dediğim gibi yirmi bir ilmeğimi attım tek sayı olacak şekilde. Ben bu modelde hiç lastik örgüsünü yapmadan direkt e, örgü kurulumuna geçmek istiyorum arkadaşlar. Örgü desenimiz şurada da gördüğünüz gibi tekrar göstereyim size. dört sıradan oluşacak. Yani dört sıra sonuçta sonunda e, örgü desenimiz ortaya çıkmış olacak. Dolayısıyla bu mantıkla başlayarak hemen örgü desenimizi göstermek istiyorum. Şimdi şu anda ilmeklerimi attım. Bakın örgünün arka yüzündeyim. Arka yüzünden başlıyoruz ilk sıramıza. Arka yüzünde örgülerimizi, ilmeklerimizi hepsini düz örgü olacak şekilde örüyoruz. Dediğim gibi ben lastik örgüsünü örmeden başlıyorum. Direkt örgü kurulumuna. Siz farz edin ki e, lastik örgüsünü yaptınız. Lastik örgünüz bitti ve örgünün arka yüzünden örgü kurulumuna başlayacaksınız. Arka yüzündeyim. Örgü kurulumuna buradan başlıyorum. Ve bütün ilmeklerimi düz örgü olarak öreceğim.
Son ilmeğimi de örüp örgü başına geliyorum arkadaşlar. Evet, arka yüzden ilk sıramızı yaptık. Dolayısıyla ilk sıramızı arka yüzden düz örgü olarak yaptığımız için ön sırada hepsi haroşa olarak, olarak haroşa örgü olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi örgü kurulumunun ikinci sırasındayım. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın iki ilmeği şöyle ayırıyorum. Tam orta kısmına gelecek şekilde şişimi batırıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Fakat şişimden ipimi çıkarmıyorum, ilmeğimi çıkarmıyorum. Tekrar aynı ilmeği bir düz örgü olarak öreceğim. Bakın tekrar bir diğer sıradayım. İki ilmeğin tam arasına batıyorum. Şu şekilde ilmeğimi çıkartıyorum. Elim daha bir önceki modele gidiyor. Onda da arttırma yapıyordum. Fakat bunu hiç arttırma yapmadan tekrar aynı ilmeğe batıp düz örgü olarak örüyorsunuz. Bakın iki ilmek ayırdım. Arasına giriş yapıyorum. Şöyle ilmeğimi çıkartıp tekrar aynı ilmeğe düz örgü olarak örüyorum. İki ilmek arası, şöyle ipimi arada uzatıyorum. Tekrar aynı ilmeği düz örgü olarak örüyorum. Şimdi devam. Bu şekilde böyle sıra sonuna kadar gideceğiz arkadaşlar. İki ilmeğin arasına giriş yaptım. Şöyle ilmeğimi çıkardım. Tekrar aynı yerden aynı ilmeğe düz örgü olarak örüyorum. Şurada bir ipim takıldı yalnız. Böyle aynı şekilde sıra sonuna kadar gideceğiz. Bakın iki ilmeğin arasına battım. Şurada ilmeğimizi kaçırdık tabii. Tekrar düzenliyorum. İki ilmeğin arasına batıyoruz. Şöyle bir uzatma yapıyoruz ilmeğimizi hiç çıkarmadan şişten tekrar baştaki ilmeği örüyoruz.
İkinci sıramız bu şekilde böyle sıra sonuna kadar devam ediyor. Sıra sonuna yaklaştık. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz ve bitiriyoruz. Şu anda örgümüzün görüntüsü bu şekilde. Dediğim gibi dört sıradan oluşuyor örgümüz. dört sıra sonunda ortaya çıkacak. İkinci sıramızı yaptık. Şimdi üçüncü sıramızdayız. Hemen üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda bir düz örgü yapıyorum. Bakın ipimi öne doluyorum. Şu ilmeği alıp hemen ipimi tekrar arkaya alıyorum. Bir düz örgü, diğer gelen ilmeği alıyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. Tekrar bir düz örgü. İpimi ön kısma alıyorum. Diğer ilmeği ön kısma alıp ipimi tekrar değiştiriyorum. Bir düz örgü, ipimi öne aldım. İlmeğimizi aldık. Tekrar ilmeğimizi yönünü değiştirerek bu şekilde sıra sonuna kadar gideceğiz. Bu üçüncü sıramız. Bir düz örgü, yön değiştiriyorum. Bakın ipimi öne aldım. İlmeğimi boşa aldım. Örmeden alıyorum. Tekrar ilmeğimin, e, ipimin yönünü değiştiriyorum. Düz örgü. Tek dikkat etmeniz gereken bu. Düz örgü yapıp daha sonra gelen ilmeği boş şekilde almak. Bu arada ipimizin yönünü değiştirmek. Düz örgü.
Evet, üçüncü sıramızı da böylelikle tamamlamış oluyoruz. Şimdi örgü kurulumumuzun son yüzde sırasındayız arkadaşlar. dört sıradan oluşuyor demiştim. Son sıramızı da şu şekilde yaparak örgü kurulumumuzu yapmış olacaksınız. Son sıramızda da bakın böyle ilmeklerimizi ön alarak arkadan gitmiştik. Şöyle iki ilmeği bir alacak şekilde örüyorsunuz arkadaşlar. İki ilmeği bir alıyorsunuz ve düz örgü yapıyorsunuz. Bakın. İki ilmeği bir aldım ve düz örgü. İki ilmeğimizi alıyoruz. Düz örgü olarak böyle sıra sonuna kadar gideceğiz. Ve dört sıradan oluşan örgü desenimizi tamamlamış olacağız. Karışık gibi gelebilir, dört sıra uzun gelebilir size fakat yaptıkça eliniz alışacaktır. Hiçbir zorluğu yok. Dediğim gibi önlü arkalı dört sıra aynı işlemi yaparak örgünüzü tamamlayacaksınız. Evet, son ikimizi aldık. Kenar ilmeğimizi ördük. Ve dört sırada bakın ilk sıramız oluşmuş oldu.
Şimdi bir daha gidelim. Yani dört sırada şu anda örgü kurulumumuzu normalde tamamlamış oluyoruz. Ne yaptık? Arkadan bir sıra e, düz örgü ördük. Dolayısıyla öne haroşa olarak geçti. İkinci sırada aradan batarak ördük. Üçüncü sıra bir düz ördük, bir atlatarak ördük. İlmeğimizin yerini değiştirerek, ipimizin yerini değiştirerek. Son sırada da ikisini bir alarak düz örgü olarak ördük. Dilerseniz bir kere daha ben sizler için göstermek istiyorum. Şöyle biraz daha açımı yükselterek. Şimdi arka sıradayım. Tekrar düşünün. Şöyle düşünün. Ee, örgü desenimize yeni başladığımızı düşünüyorsunuz. Başlıyorum. Farz et ki lastik örgü ördünüz. Altta ben de halbuki bir şey örmedim gördüğünüz gibi. Siz lastik örgü ördüğünüzü farz edin, farz edin. Örgünün arka yüzündesiniz. Ve arka yüzünü düz örgü olarak başlıyoruz. İkinci örgü kurulumunu yapacağım. dört sırada bir örgü kurulumunu tekrarlamış olacağız. Şimdi bakın, düz örgü olarak arka sırayı örüyorum. Örgü kurulumunu tekrardan yapıyoruz burada, hatırlatmak istiyorum. Düz örgü olarak kurulumumuzun ilk sırasını yapıyoruz. Her zaman için arkadan başlayacağız kuruluma. Düz örgümüzü yaptık. Şimdi sıra geldi ön yüzümüze. Ön yüzümüzde ne yapıyorduk? İki ilmeğin arasından batıyoruz. Düz örgü olarak örüyoruz. Şöyle ipimizi uzatıyoruz. Tekrar şimdi şey göstermek istiyorum. Ben e, e, düz örgü alışlarında veya haroşa alışlarında bazen modele göre değişiklikler yapabiliyorum. Yani normalde ben şuradan alıyorum. Batma işlemini buradan yapıyorum. Arka kısımdan da yapabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim ben size. Bakın hiç çıkarmadan arkadan battım. Şöyle çıkardım. Sonuçta yine aynı desen ortaya çıkıyor. Fakat bu bazı örneklerde farklılık gösterebiliyor. Yani e, ilmek batışınız, alışınız e, önden veya arkadan. Ona dikkat etmenizi öneriyorum. Ben size şimdi göstermek amaçlı olduğu için bir önden bir arkadan ilk örgü kurulumunda önden olarak yapmıştım. Yani sonuçta pek fazla bir şey değişmiyor ama bazı dediğim gibi örgü desenlerinde değişim gösterebiliyor. Bakın şu anda buradan batıyorum mesela.
Ortadan battık. İpimizi hiç çıkarmadan yine aynı ilk baştaki ilmeği düz örgü olarak örüyoruz. Bakın uzattım. Şuradan yavaştan sıra sonuna doğru geliyoruz. Örgü kurulumumuzun ikinci sırasındayız. İki ilmeğimizin arasına batıyoruz. İlmeğimizi şişten çıkarmadan baştaki ilmeğe örerek gidiyoruz. İki ilmeğimizin arasına battık. Tekrar baştaki ilmeğimizin örerek devam ediyoruz. Evet, kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Ve ikinci sıramızı yapmış olduk. Hemen hiç vakit kaybetmeden arka sıramızı, üçüncü sıramızı örmeye başlayalım. İlk ilmeğimizi her zamanki gibi örmeden alıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Üçüncü sıramızda bir düz örgü yapıyoruz. İpimizin yönünü değiştiriyoruz, öne alıp öndeki ilmeği şişimize alıyoruz. Yine ipimizin yönünü değiştirip devam ediyoruz. Bir düz örgü, ipimi öne aldım. Tekrar geriye aldım. Tekrar düz örgü. Bu şekilde üçüncü sıramızı sıra sonuna kadar gideceğiz arkadaşlar. Bakın bir düz örgü, ipimizi öne aldık. Diğer ilmeğimizi geçirdik, örmeden aldık. İpimizin yönünü değiştiriyoruz. Tekrar devam ediyoruz. Dediğim gibi yaptıkça örnek kurulumuna alışacaksınız. Daha hızlı bir şekilde örmeye başlayacaksınız. dört sıra zor gibi gelebilir ama e, aksine hızlı bir şekilde ilerleyen bir model. Şimdi son üçüncü sıramızı örüyoruz. Biraz sonra dördüncü sıramızı örüp kurulumumuzu bitirmiş olacağız. İkinci kurulumumuzu yapmış olacağız.
Evet. Düz örgümüzü yaptık. İlmeğimizi alıp kenar ilmeğimizi örüp üçüncü sıramızı da bitirmiş oluyoruz. Şu şekilde. Şimdi dördüncü sıramızı yapıp e, örgü desenimizi tamamlamış olacağız. Ne yapıyoruz son sıramızda da? İki ilmeğimizi düz örgü alarak örüyoruz. Sadece bu kadar. İki ilmeğimizi birlikte alıp düz örgü örüyoruz. İki ilmeği bir aldık. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Bakın, ikinci sıramızda ortaya çıktı. Bu şekilde dörder sıra dörder sıra yaparak örgünüze devam edeceksiniz. Şöyle sıra sonumuza geliyoruz yine. Özellikle e, dediğim gibi yeleklerde ve çocuk örgü montlarında güzel duracak bir desen. Neden diyeceksiniz? Sıkı oluyor. Yani sıkı derken e, çok delikli ajurlu olmayan bir model olduğu için tok bir duruşu var. Dokusu güzel. Bakın. İkinci sıramızda yaptık. Dörder dörder şekilde bu şekilde örgünüzü öreceksiniz. Hatta güzel, o kadar güzel bir şey var ki, e, dokusu var ki, bakın siz de görüyorsunuz, şey istemiyor yani lastik örmeseniz bile olur. Yani bir tığla geçebilirsiniz veya bu şekilde kullanabilirsiniz. Hangi modelde yapacaksınız onu bilemiyorum tabi. Ama dediğim gibi doku olarak böyle e, dokusu gerçekten güzel. Özellikle bebek ceketlerine ben bunu tavsiye ederim. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. E, bir anlatım hatamız olduysa affola. Sorularınız olursa yorumlardan yazabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.